Ama hemen sorayım sizin kalbinize, gönlünüze, vicdanınıza. Müminin yaşamasıyla, Müslümanın yaşamasıyla gayrimüslimin yaşaması aynı olabilir mi? Sesiniz çıkmıyor. Mümkün değil. Müminin hayata bakışıyla gayrimüslimin hayata bakışı aynı olabilir mi? Mümin ne diyor? Ben bu dünyada daimi değilim. Vel yevmil ahiri. Ahiret günü diye, ahiret hayatı diye bir hayat var. Öldükten sonra dirileceğim. Vel ba'su ba'del mevti hakkun diyor. Ondan sonra hayatımın hesabını vereceğim. Yevme yakumul hesap diyor. Hesaptan sonra cennet gibi, cehennem gibi iki alem var diyor.